Evet, hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabah uyandığımızda kamp için ne kadar doğru bir yer seçmişiz bunu gördük. Tüm gece deliksiz bir uyku çekip beş gibi dinlenmiş bir şekilde uyandık. Yerler ıslak, çadırlar nemli. Tipik Karadeniz havası. Kahvaltımızı yaptık, hazırlıklarımız fazla uzun sürmedi. Vakitlice yola çıkıp Atayolu, Kurtuluş yolunda çok şey görmek arzusundayız. Kamp yaptığımız yerden ayrılıp dün akşam kaldığımız yerden Mahmur Dağı'na doğru tırmanmaya başladık. Zamanında bu yolda kullanılmış araçlar ve bu araçları tanıtan levhalar bir bir karşımıza çıkmaya başladı. Samsun Büyükşehir Belediyesi Kurtuluş Yolu ile köklü bir çalışma yapmış. Aynı özeni ilerleyen kilometrelerde de görmek isterdik ama Amasya il sınırına doğru bu özeni maalesef göremedik. Yine de iyi bir çalışma. Bu çalışma için Samsun Büyükşehir Belediyesi'ni kutluyorum. İkizhan, Topalhan ve Tuz Deposu sırasıyla geçtiğimiz yerler. Hanlar eskiden yolcuların konakladıkları yerlermiş. Günümüzde tabi yerlerinde yerler esiyor. Yalnız mevkileri kalmış. Büyükşehir de proje kapsamında buralara levhalar dikmiş. Tuz deposu ise kışın buzlanmaya karşı karayolları depolama alanı kullanılmış. Tırmanışın sonlarına doğru sis çanlarıyla karşılaştık. Bu çanlar sisli ve karlı havalarda yayaların ve taşıtların güzergahlarını kaybetmemeleri için konulmuş. Zamanında çanlar çalınarak yolun yeri belli ediliyormuş. Mahmur Dağı tırmanışının sonuna geldiğimizde Mahmur Dağı'nın merkez köyüne ulaştık. Burada da ilk molamızı verdik. Burası enteresan bir köy. Çelikhan, Bilmece, Çanakçı Mahallesi'nin tam kesiştiği nokta. Yolun bir tarafı başka bir mahalle, diğer tarafı başka bir mahalle. Ayrıca burada Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin Kurtuluş Yolu için yaptığı dinlenme kamp alanı var. Biz burayı bilmiyorduk tabi. Doğada kamp yapmaktan çekinenler için burası referans olabilir. altı yedi kilometre daha tırmanıp burada güzel bir gece geçirebilirsiniz. Köyde verdiğimiz molanın ardından yolumuza devam ettik. En tepeye noktaya ulaştığımızda Çakallı'ya doğru ağır ağır inerken manzaranın keyfini çıkarttık. Çeşmelere özel ilgim olduğundan yol kenarındaki tarihi çeşmede durup bunu G P S üzerinde işaretleyip fotoğrafladım. Çakallı köyüne girişte ve köprü geçişinde Kurtuluş Yolu ve Atatürk'le ilgili bir sürü tabloyu ve resmi görünce günün ve projenin anısına bir resmi geçit edasıyla buradan geçerken birbirimizin fotoğraflarını çektik. Bence güzel de oldu.
Çakal'dan sonra orijinal atayolunu kullanarak Kavak yönüne doğru yöneldiğimizde ilk taş köprü ile beraber ahşap cami ile karşılaşıyoruz. Burada biraz vakit geçirip etrafı inceliyoruz. Çakallı Kavak yolu arasında bol miktarda taş köprü ve menfez bulunuyor. Samsun Büyükşehir Belediyesi hepsinin restorasyonunu yapmış ya da yapıyor. Biz de öğle vakti Çakal Dağı'na tırmanmaya başlamadan önce bu taş köprülerin birinin manzarası eşliğinde öğlen yemeğimizi yedik. Biraz da dinlendik. Yemekten sonra Çakal Dağı'na tırmanmaya başladık. Yolun eğimi biraz fazla. Aynı zamanda da yeni çakıl attıkları için tırmanmak oldukça zorlu oldu. Zaman zaman bisikleti elimizle itmek zorunda da kaldık. Ama nihayetinde çıktık. En tepe noktaya çıktığımızda burada da bir sis çanı vardı. Manzara da muhteşemdi. Bütün Kavak ayaklarımızın altındaydı. Ama karşıda kara kara yağmur bulutlarını gördük. Bir telaş yağmurda ıslanmamak için Kavak'a doğru indik.
Çakal Dağı'nın eteğine vardı ki Mustafa Kemal, vakit alacakaranlık. Dağın eteğinde bir kahve, kahvede düze inmiş eşkıyalar, Karadeniz uşakları. Kaynıyor Erzurum işi semaver, çay demleniyor. Uyanmış su, gözleri adamların, susuz gözleri sıcak. Mustafa Kemal baktı, tanıdı. Hepsi halk. Oturdular, hep beraber çay içtiler. Oradan buradan, dereden tepeden konuştular. Sabah güneşi gelip bağdaş kurdu bir yana. Yarı karanlıktı yüzleri, birden aydınlandılar. Acı çekmiş, susamış, dağ çizgileri sert. Mustafa Kemal'in gözlerinde tek tek ışıdılar. Çıktık Kavak yaylasına. Oh dedi Mustafa Kemal. Ölmez be insan bu vatanı sevince. Halk kokusudur, güller çimenlerden gelir. Ovaları sürenler aşağıda, ormanlarda bıçkı sesleri. Dağılmış Mahmur Dağı'nın dumanları. Çekip cümle türküleri bir dere ışıltısıyla akar.
Kavak'ta alışveriş yapıp bir süre yağmurun dinmesini bekledik. Yağmurdan bulduğumuz ilk fırsatta yolumuza devam ettik. Yolumuza tabelalar eşliğinde ana yoldan, dağ yolundan, dereden, çataktan, patikadan devam ettik. Kısa bir süre sonra Üçhan Köprüsü'nden geçip Üçhanlara geldik. Buradan sonra bir süre ana yoldan ilerleyip Dipan'a doğru devam ettik. Dipan'dan sonra ana yoldan ayrılıp stabilize yollardan Karadağ Dorukhan mevkiine doğru devam ettik. Kısa bir tırmanışın ardından Karadağ sapağına vardığımızda çeşmede su eksiğimizi tamamladık. Havanın kararmasına daha vakit olmasına rağmen yağmurdan şüphelenip çeşme yakınlarında bir yerlerde kamp kurma kararı aldık. Kısa bir keşiften sonra etrafta yeni biçilmiş bir tarla gördük. Buraya kampımızı kurduk. Çadırı kurmamızla beraber yağmurun bardaktan boşalırca yağması bir oldu. Hemen hemen çadırın içine sığındık. Bir saat kadar yağmurun dinmesini bekledikten sonra akşam yemeğimizi yiyip günü burada sonlandırdık.